Yine polise şiddet. Bu sefer İstanbul Üsküdar'da oldu efendim olay. Emekli subayla avukat oğlu kendilerini durdurmak isteyen polis memurlarına saldırdı. Çekiçle bir polisi başından yaralayan baba oğul vurularak durdurulabildi.
Kimlik kontrolü yapan polise çekiçle saldırdılar. Polis memuruna dehşeti yaşatan emekli subayla avukat oğlu vurularak durduruldu. Polise saldırının adresi bu kez Üsküdar'dı. Kadir adlı emekli subay avukat olan oğlu Yaşar Tarık'la seyir halindeydi. Söğütlü Çayır Caddesi'ne geldiklerinde ekipler tarafından durdurulan baba oğul polislerle tartışmaya başladı. Tartışma yerini arbedeye bırakınca Yaşar Tarık araçtan aldığı çekiçle polis memuruna saldırdı. İddiaya göre baba Kadir de aracın kapısını açarak ekiplere silah doğrulttu. Ekipler elindeki çekiçle bir meslektaşlarını başından yaralayan babaoğlu ateş açarak durdurabildi. Olay yerine çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Ekipler emniyet şeridi çekerek sokakta geniş güvenlik önlemleri alırken çekiçle yaralanan polis memuruyla iki şüpheli ilk müdahalelerin ardından hastaneye götürüldü.